Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, ekranları başından bizleri takip eden Necip milletimiz, Sermaye Piyasası Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifimizin geneli hakkında konuşmak üzere AK Parti grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Konuştuğumuz çoğalır. Ben buna çok inananlardanım. Bugün de bahsi geçti, gençlere atıf yapan vekillerimiz oldu. O yüzden ben bir şeyi daha çoğaltmak adına gençlerin başarılarına atıf yaparak, zaten teknoloji odaklı bir kanun burada görüşüyoruz. Gençlerin başarılarından tekrar bahsedeceğim. Sayıları bir hayli fazla. Ben de bu kürsüden ziyadesiyle dile getirme imkanı buldum. Bu sefer de İTÜ Vefa Havacılık Takımı Amerika'da 20 farklı ülkeden 152 takımın yarıştığı roket yarışmasında Ivy League Üniversitesi öğrencilerini de geride bırakarak birinci oldular. Ve kürsüye Türk bayrağı ve Filistin bayraklarıyla birlikte çıktılar. Dolayısıyla ben buradan Gazi Meclisimizin kürsüsünden bu gençlerin başarıları dolayısıyla onları tebrik ediyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde milli teknoloji hamlesiyle inşallah bu yüzyılı Türkiye yüzyılı kılmak için bu genç arkadaşlarımızla birlikte çalışmalarımızı sürdürüyor olacağız. Sayın milletvekilleri, bugün gerçekten çok güncel bir alanı tartışıyoruz ve bu güncel alan da esas itibariyle tarihteki hukuk arayışını bize çok daha yoğun hissettiren alanlardan biri. Basit takas usulleri vaktiyle nasıl borçlar hukukunu doğurduysa, ticaret nasıl denizlere kayıp ticaret hukukunu teşekkül ettirdiyse, bugün de dijitalleşmenin getirdiği hukuk arayışına şahitlik ediyoruz. Tabii ki önceki zamanlarda bir hukuk sisteminin oluşturulması yüzyıllara sari bir arayışın neticesinde oluyordu. Ama dijitalleşme günümüzde o kadar hızlı ki biz artık bu hukuk kurallarını çok daha hızlı bir şekilde oluşturarak çok daha hızlı bir şekilde hayata geçirmek durumunda oluyoruz. Yani hukuk yine insanların ekonomik faaliyetlerini takip ediyor ama bir yandan da hukuk ekonomideki güven ortamını tesis ederek aslında ekonomiyi geliştiren bir fonksiyon icra ediyor ve bu yönü itibariyle bizim kanunumuz da hem bu ekonominin gelişmesine hem de yenilikçi bir ekosistemin oluşmasına katkı sunacak hüviyette hazırlanmış bir kanundur. Bu süreci en temelde tanımlayacak kavram nedir diye soracak olursak dinamizm. Gerçekten dijitalleşmenin hayatımızın her alanına getirdiği temel kavram dinamizm. Bunun hukuka yansımasını da en yoğun şekilde görüyoruz. Bu alan algoritmaların şeffaflığına dönük tartışmalar, verilerin korunumuna dair tartışmalar, devletlerin egemenlik haklarına dair tartışmalar günün sonunda bu süreçlerde nasıl hukuk kuralları bulunacak ve insanların ihtiyaçlarına, vatandaşların devletleri nezdinde korunmasına ilişkin tedbirler nasıl alınacağı ilişkin soruları çok daha dinamik bir şekilde gündemimizde bulunduruyor. Dolayısıyla dijital yeniliklere uygun hukuk arayışı yoğun bir şekilde devam ediyor.
Bugün değerli konuşmacılar fikirlerini beyan ettiler. Bu kanun süreci az evvel Sayın Genel Başkan Yardımcımızın da ifade ettiği üzere erken ne geç tam kıvamında gerçekleşmiştir. Dolayısıyla çok uzun bir çalışma sürecinin aslında neticesidir. Bu noktada ben açıkçası Türkiye'nin öncü rolünü size kısaca hatırlatmak isterim. Malumunuz olduğu üzere 56-51 sayılı internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesine ilişkin kanunumuz 2007 tarihlidir. Dolayısıyla bu yönü itibariyle Türkiye öncü düzenlemeleri hayata geçiren bir ülkedir. Yine benzer şekilde vatandaşlarımızın sosyal ağ platformlarında kişilik haklarının korunmasına ilişkin olarak sosyal ağ sağlayıcıları nezdinde bir muhataplık ilişkisi kurguladığımız 72-53 sayılı kanunumuz yine dünyada ilklerden biridir. Benzeri şekilde vatandaşlarımızın haber alma özgürlüğünü teminen, aslında ifade özgürlüğünü de koruyan dezenformasyonla mücadele yasamız da aslında Türkiye'nin bu dinamik süreçleri çok yakından takip ettiğinin nişaneleridir. Bugün ise dijitalleşme ile çeşitlenen yatırım araçlarına ilişkin bir kanunla karşınızdayız. Kripto varlıklara ilişkin hukuki düzenlemeler küresel ölçekte de yoğun bir şekilde tartışılıyor. Peki biz buna neden ihtiyaç duyduk diye soracak olursanız, kripto varlık piyasasında alım satım işlemlerini düzenlemek temel gayemiz. Temel gayemiz bu olduğu kadar ülkemizin mevzuatını uluslararası mevzuatla uyumlaştırarak yolumuza devam ederek geliştirmek gibi gayelerimiz de mevcut. Ben bu minvalde dünyadan ufak ufak örnekler vermek istiyorum. Sürem de epey kısıtlı, detayına giremeyeceğim ama bilhassa dijitalleşmeye dönük mevzuatlarda Almanya'nın çok başı çektiğini biliyoruz. 2019 yılında Ulusal Blok Zincir Strateji Belgesi'ni yayınlıyor Almanya. Akabinde yine AB'nin direktifleri ölçütünde yasal düzenlemelerini yapıyor ama bunların hiçbirisi direkt olarak bir kod kanun hüviyetinde değil. Yine benzeri şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nde ne yapılıyor diye baktığımızda Senato'nun ve Kongre'nin gündemlerinde ayrı ayrı kripto varlıklar bulunuyor. Ama yine çeşitli kararnamelerle süreci yürüttüklerini ve yine bir kod kanuna sahip olmadıklarını görüyoruz. Avrupa Birliği nezdinde açıkçası en kapsamlı düzenlemeyle karşılaşıyoruz. Az evvel de defaten ifade edildi. MiCA, kripto varlık piyasalarına ilişkin tüzük 2024 yılı itibariyle, içinde bulunduğumuz yıl itibariyle AB üyesi ülkelerin kendi milli mevzuatlarını uyumlaştırmasını beklediğimiz bir yasal düzenleme ve bu yıl içerisinde uyumlaştırılması sürecinin tamamlanması bekleniyor. Dolayısıyla bizler her zaman olduğu gibi bu düzenlemede de dünyayla eş zamanlı bir şekilde hareket ediyoruz.
Bizler kripto varlıklara ilişkin ilk düzenleme 2021 yılındaki bir yönetmelikte aslında biz kripto varlıklara kendi ulusal mevzuatımızda, milli mevzuatımızda rastlıyoruz. Ve bu yönetmelikte ödemelerde kripto varlıkların kullanılmasına dair yönetmelikte kripto varlığın ilk kez tanımını gerçekleştiriyoruz. Bizler az evvel ifade ettiğim uluslararası mevzuatı da inceleyerek, daha önceki çalışmalarımızı da inceleyerek kanun teklifimizi hazırladık. 19 maddeden oluşuyor kanun teklifimiz. Detaylı tanımlara yer veriyoruz. Bunların detayına burada girmeyeceğim. Bu tanımlar çerçevesinde mensup kavramı kullanılmıştı. O esnada komisyonda da bu kavram tartışıldı. Yeni tanımlamalar dedim ya, dinamik bir süreç, yeni tanımlamalar getirmemiz gerekiyor. Bu noktada yan mevzuatlardan da istifade ediyoruz. BDDK mevzuatında karşılık bulan bir kavram, mensup kavramı ki orada da ayrıca bir tanım kesbetmiyor. Yine benzer şekilde mesela Türk Ticaret Kanunu'nda yönetim kurulu üyeleri yanında yöneticiler kavramı var. Bir tanım gerektirmeksizin kanun içinde yer alan kavramlar bunlar. Bizler de SPK'nın düzenleyici ve denetleyici rolü itibariyle kripto varlıkları SPK kanunu içerisinde düzenliyoruz. Dolayısıyla neden SPK kanunu diyecek olursak burada temel yetki SPK'da Sermaye Piyasası Kurulu'nda olması dolayısıyla kanunumuz bu kanunda düzenleme yapılmasına ilişkin. Kripto varlık hizmeti sağlayıcılarının faaliyetlere başlaması SPK iznine tabi tutuluyor. Yine TÜBİTAK'ın teknik desteği alınıyor. Kripto varlık hizmet sağlayıcılarının ortak ve yöneticilerinde aranacak şartlar var. Az evvel muhalefetten bir vekilimiz de ifade ettiler. Burada böyle şartlar olmalı denildi. Bu şartlar zaten kanunumuzda var. Müflis olmama, konkordato ilan etmiş olmama, ortaklık yapısının şeffaf ve açık olması, gerekli mali güç ve işin gerektirdiği dürüstlük ve itibara sahip olunması bunlardan birkaçı. Bunların her biri zaten tahdiden çok teferruatlı bir şekilde kanunun içerisinde düzenlenmiş vaziyette. Yine bu alan yüksek riskli bir alan. Kripto varlıklar sermaye piyasası aracı tanımı dışında tutulduğundan kamunun güvencesi altında olduğu anlamına gelmiyor bu SPK kanunu içerisinde düzenleniyor oluşu. Bunun da önemli bir nokta olduğunu düşünüyorum. Bunu ayrıca belirtmek istedim. Yine benzeri şekilde anayasadaki karşılığına ilişkin tartışmalar oldu kanunumuzun. İzinsiz faaliyetlere ilişkin olarak SPK'ya biz erişimin engellenmesi ve veya çıkartılması, içeriğin çıkartılması yetkisi tanıyoruz bu kanun çerçevesinde. Anayasa Mahkemesi'nin ilgili kararları incelendiğinde şunu görüyoruz. Verinin geniş kitlelere aracısız olarak hızlı bir şekilde aktarıldığı internet ortamında aldatıcı içeriklerin bir şekilde ayıklanması için zorunlu toplumsal bir ihtiyacı karşıladığını söylüyor Anayasa Mahkemesi. Dolayısıyla bu tedbirin de ölçülülük ve gereklilik ilkelerini aslında destekler mahiyette olduğunu burada ifade etmem lazım. Çünkü az evvel ifade edildi, 10 milyon kişi bu piyasanın içerisinde, ölçülülük ve gereklilik kriterinde, ilkesini de bu durum sağlıyor. TÜBİTAK bu faaliyetlerin %1'inden ayrıca bir gelir tanımlanıyor. Ben bunu da fevkalade kıymetli buluyorum. Böylelikle TÜBİTAK'ın bilimsel araştırmalar için de ayrıca bir kaynak Oluşturmuş oluyoruz. Bizler bu kanunla aslında az evvel Sayın Genel Başkan Yardımcımızın da yine ifade ettiği bir girizgah yapıyoruz. Bu bir ilk adım ve biz bugüne kadar dijitalleşmenin her alanında gerek üretim gerek yasal düzenlemeler hususunda önce olduğumuz gibi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde vatandaşımızın hakkını, hukukunu, menfaatini dijital platformlarda da korumak adına ilgili yasal düzenlemelerin takipçisi olmayı sürdüreceğiz. Risk düzeyi yüksek bu alanı düzenleyen kanun teklifimize duyulan ihtiyaç hepinizin malumu. Dolayısıyla kanun düzenlememizin oy birliğiyle kabul edilmesine ilişkin temennimi burada ifade ediyorum. Kanun teklifimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu vesileyle geçmiş bayramınızı tebrik ederken Mardin ve Diyarbakır'daki yangınlarda hayatını kaybeden vatandaşlarımızı rahmetle anıyorum. Ve ayrıca Filistin'de soykırıma direnen Filistinlileri buradan saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.